Ben Profesör Doktor Ahmet Coşar. Bu yoğun bakımın sorumlusuyum. Bildiğiniz gibi bu dünyada olan global bir problem. E, tabii bunun içerisinde Türkiye'de var. E, başlangıç döneminde bizim oldukça tatminkar, stabil gitmesine rağmen yaz tatiliyle beraber biliyorsun bir miktar artma oldu. Bunları da biz zaten aslında bekliyorduk da şu ana kadar. Ve umuyoruz ki tatil döndü, bu hareketlilik azaldığı için önümüzdeki dönemde bir miktar da tekrar e, aşağı doğru azalmasını bekliyoruz. E, tabii ki biz sağlık çalışanlar olarak bütün gayretimizi gösteriyoruz. Ama bu iş sırf e, sağlık çalışanların değil, toplum olarak hepimiz duyarlı olmalıyız. Yine biz sağlık çalışanı en büyük risk, ilk defa belki bir hastalık grubunda hedef kitle bir sağlık çalışanı. Nitekim ciddi şekilde arkadaşlarım hekim, hemşire, diğer sağlık çalışanında bayağı ciddi rahatsızlıklar var. Bunu aşabilmemiz için toplum olarak bir toplumsal duyarlılık getirmemiz lazım. Bu maskedir, mesafe, el yıkama, bunlara uymamız lazım. Bu aşamada işte büyük bir ümitle aşıyı bekliyoruz. Umarız bu olabilir. Veya ciddi bir mutasyon olup virüste aynen bir uçuk gibi bu işi yenebileceğimizi düşünüyoruz. Ama önümüzdeki birkaç ayda belki bu şeyin sonuna kadar, şu anda gördüğümüz, hatta belki Mart ayına kadar, iki bin yirmi birine kadar da bu sıkıntıyla uğraşacağız gibi gözüküyor şu anda geldiğimiz kadarıyla. Ee, tabii ki biz gayretimizi gösteririz ama toplum olarak buna duyarlılık göstermezsek, eğer bu sosyal mesafe uymazsak, maske kullanımında gerekli özeni göstermezsek, hareketlilik daha çok, çok artarsa, hatta ben bunu kabaca şunu söyleyeyim, bizim dışarıya verdiğimiz havayı etrafımızdaki insanlar alırsa, bu normalde de yanlış bir şeydir, bu kirli havayı bunu kurtulamaz bu ana kadar gelen. Bir de ben burada ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Tıbbın hiçbir döneminde ilaçlar aslında tamamen bir oyun değiştirici ajanlar değil. Herkese böyle bir beklenti var, sanırım bir ilaç çıkacak, düğmeye basacak. Böyle bir şey söz konusu değil. Onlar olsa da ancak tedavinin bir parçası olacak. Bu bizim bahsettiğimiz temel koruyucu yaklaşımlara biz uymazsak ilaçlar tek başına bir şey de getiremez. Bunu da özellikle vatandaşın bilmesinde yarar var. Şunu bilmemiz lazım. Bu rahatsızlığa biz koruyucu önlemi alırsak atlatabilir, atlatmazsak ucu ölüme kadar gelen, nitekim çok fazla bugün ellerin üzerinde her gün hasta kaybedebiliyoruz. Bu olabilir. Yani bunun şakası yok. Bu ciddi bir problem, sağlık problemi. Bütün toplumun her biri etkiliyor. Bir de ayrıca şunu söyleyeyim. Daha önce sanki ileri yaşta yandaş hastalığı olan, genel durumu düşkün hasta ama şu anda artık biliyorsun iki yaşında çocuğa kadar görüldü. Gençlerde, nitekim bizim yoğun bakımda bakın bu hastamız kırk dokuz yaşındaki bir hastamız. Buna kadar oran da düşebiliyor.
Ee, bir diğeri de bu hastalığın yine bariz bir özelliği, yani bireyler arasında çok büyük bir farklılık gösteriyor. Yani ben sağlıklıyım, gencim, şu bu filan değil. Herkeste farklı var. Nitekim buraya geliyor, birden apar topar hastamızda bozulma olabiliyor. Onun için mutlaka o duyarlılığı göstermemiz gerekiyor. Şu anda ciddi bir saldırı söz konusu, salgın söz konusu. Bizim burada öğretim üyesi arkadaşlarımız, diğer asistanlarımız, herkes her gün ciddi pozitif sonuçlar alabiliyor. E, tablo ciddidir. E, bunun için gereken, yapmamız gereken rasyonel bilmemiz, bilimsel bilgilerin bize aktardığını, bunu toplum olarak uymamız gerekir.